Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımızı çıkardım. Yine ormana geldim. Yine saat beş civarı erken saatlerdeyiz. Bu arada görmüş olduğunuz gibi bozoğumuz artık davarda, pamuk da yine davara geliyor. Bozok kurt kokusu peşinde. Tut oğlum, tut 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 tut. Yanında köpek olduğu zaman bakın arkadaşlar, yani geziyor. Bu da demektir ki e, diğer köpeklere uyum sağlayacak. Normalde diğer köpeklere uyum sağlamayan e, yavrular kendilerini belli ediyor yani, uymuyorlar. Tek takılmayı seviyorlar. Pamukla da küçükten beri yetiştiği için anlaşıyor. Pamuğun yavruları da bayağı büyüdü arkadaşlar. Artık yavaştan e, sahiplendiriyorum. Bu arada sabah yine erken uyandığım için sesim yine böyle arkadaşlar, idare edin. Galiba daha tam uyanamadım. Aferin benim oğluma. Böyle gitmesi çok güzel arkadaşlar. Yani pamuğun peşinden gidiyor olması çok iyi bir şey. Çünkü pamuk şimdi bakın. Tam benim diyeceğim şeyi yaşıyoruz şu anda. Pamuk koku aldığı zaman o da artık onunla birlikte ee, öğrenecek kokuları mokuları. Tamam, buradan bir şey geçmiş. Yine babamın önüne bir kurt çıkmış arkadaşlar burada. İşte bunlardan bir yerlerden geçmiş. Babam traktörle geliyordu. Ee, artık kurbanlarımızın da yerini yaptık arkadaşlar. Kurbanlıklarımızın. Ee, işte bugün pazartesi. Normalde bugün götürecektik sabah. Ee, yani babam götürelim demişti de sabah da bir şey demedi. O yüzden ben de var çıkardım.
Ee, genelde son üç gün götürüyoruz ama e, yani yarın bir gün pazara gideceğiz artık. Çünkü e, yani ne, ne kadar erken gidersek en azından pazarın e, durumunu, bakalım satış oluyor mu olmuyor mu, onları öğreniriz. Zaten Allah'a şükür bayağısını sattık arkadaşlar. Köyde falan yani hani eski do-, e, müşterilere. İnşallah pazara gidip sizlere o pazarlık e, yapmayı da çekeceğim inşallah. Allah nasip ederse. Bakın arkadaşlar, e, bozok benim yanımda değil, pamuğun yanında. Yani bu çok güzel bir şey. E, bugün ilk defa bunu yapıyor yani. Hani zaten bu üçüncü mü ne de var gelişi. Önceden pamuk olmadığı için benim yanımda takılıyordu. Ama şimdi pamukla takılıyorlar. Yani bunun e, pamuğun yavrularından da en az iki tane aldığım zaman onlar da pamuğun arkasında olduğu sürece hem pamuk biraz olsun destek almış olacak, hem de onlara <clears throat> e, onlara ders verecek. Yani bu çok güzel bir şey. Böylelikle en kısa sürede e, davarı korunmak için mücadele edecekler. <laughs> Normalde diğer yavrular da gitmezdi arkadaşlar. Ama bakın e, pamuğu sevdiği için, pamukla alıştığı için bozok gidiyor. Maşallah benim oğluma. Gel oğlum. Bak, pamuk da çok şey arkadaşlar. Yani çok uyanık bir köpek aslında. Hani böyle sürekli gözü daha sağda solda. Dur dur. Yine bacaklarımı ısırmaya başladı. Dur oğlum. Şşt. Şımarma. Oğlum. Ne haber lan tilki burun? Maşallah bozonun rengi güzel arkadaşlar. Yani böyle e, herkese böyle renkte köpek denk gelmez. Herkes böyle boz olsun ister. İşte kara kırçıl mı derler, ne derler arkadaşlar. Ve bozok tüylerini attıkça da sanki kararacak gibi. Ben sararır diyordum ama zamanla kararıyor arkadaşlar. Biraz kurt tüyü de var bozokta. Demek ki kurtçu olacak.
Tabii ki de alakası yok arkadaşlar. Ee, ben yine internet ortamında böyle şeyleri izlemeyi severim. Böyle köpekçileri. Yani yıllarını vermiş, bu işe emek vermiş insanlara saygı da duyarım. Evet, ben belki bir bu işin ticaretini yapan, çok köpeğin üstüne düşen biri değilim. Yani hani köpek konusunda çok araştırmalar yapan ya da ne bileyim ee, köpek üzerine e, çok bilgiye sahip olduğumu düşünmüyorum. Sadece kendi köpeklerimizi biliyorum. Yani yıllardan beri çobanlık yaptığımız için kendi köpeklerimizi biliyorum. Hani doğanın içindeyim. Doğanın içinde olduğum için de e, bir şeyleri görme fırsatımız oluyor. Yani e, bir de bizim şöyle bir şey. Öyle herkes gibi değiliz yani. Hani e, biz şehirde çobanlık yapmıyoruz. Mesela hani şehirde adam ne yapıyor? O on tane yirmi tane koyun alıyor. Oradalarda da bakıyor mesela. İmkanı var. E, şehrin belli başlı yerlerinde yapabiliyorlar. Biz tamamen doğanın içindeyiz arkadaşlar. Yani birçok çoban da o şekilde ama şimdi günümüzde şehirde de e, çobanlık yapan çok. Her neyse yani anlatmak istediğim şu. Doğayla iç içe olduğumuz için az çok e, kurdu da biliyoruz, domuzu da biliyoruz, çakalı da biliyoruz. Yani tilkiyi de, bütün vahşi hayvanlar hani e, olabilecek, ülkemizde görünebilecek hemen hemen e, bütün hepsini biliyoruz. Tabii ama buralarda mesela bazı yerlerde işte çizgili sırtlan falan e, muhabbeti var. Mesela bizim buralarda yok. E, yine keza ayı var mı diye soruyorlar. Bizim burada ayı da yok arkadaşlar. Ama e, mesela yakın ilçelerde var. Buralarda niye olmadığını bilmiyorum. E, belki de çok yüksek ormanlarda olabilir. Hani böyle koknar olan soğuk ormanlarda olabilirler ama yani ben hiç çocukluğumdan beri hiç buralarda ayı görüldüğünü e, ne gördüm ne duydum. Ama tabi daha öncesinde varmış ayı. Çünkü avcılar vuruyormuş yani. Avcıların e, yani bilinçsiz avlanmanın yüzüne, yani ayının ettiğine onu da tam bilmiyorum da yani bilinçsiz avlanmanın yüzüne muhtemelen buralarda nesilleri tükenmiş yani e, zamanında. Tabi o zaman belki de doğal düzgün yani ormancı ya da jandarma bile yoktu arkadaşlar. Zaten yokmuş. Hani eskiden öyle e, böyle çok ilgilenemiyorlarmış yani hayvanlarla galiba. O yüzden millet kafasına buyruk e, ister öldürüyormuş ister. Tabi o zaman şey de yok. Doğru düzgün tüfek de yok. Yani çakmaklı tüfekler falan varmış dedemgilin anlatmasına göre. Her neyse yani. Konumuz nereden nereye geldi?
Mesela o adamlar anlatıyorlar işte köpek yıllarını köpeklere vermişler. İşte köpek diyor kurtçu olacaksa diyor mesela işte şöyle olmalı, böyle olmalı. Yok beli kambur olacak, kafası düz olacak. Ee, muhtemelen yani kangaldan bahsediyorlar onlar, kangal özelliğinden. Ama birileri de ee, köpeğin ayak yapısından falan bahsettiğini gördüm. Çünkü izliyorum arkadaşlar, işte şu, şu beli diyor kambur olursa köpek daha iyi boğuşur falan filan. Yani beli sağlam olur falan. Ya bu onların engin tecrübeleri olabilir. Ee, saygı duyuyorum ama ben açık konuşayım, ben bir köpeğin e, fiziki özelliğiyle e, kurtçu olup olmayacağını çok anlaşılacağını anlaşılacağını mümkün olmadığını düşünüyorum yani. Hani bu köpeğin fiziki özelliğine bakarak e, o köpeğe kurtçu demek çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani ben şunu da düşünüyorum. Yani çoban köpeklerinde e, eğer bir level varsa, yani e, bir düzey varsa bence en üst düzeyinde kurtçu, e, kurtçuluk düzeyi olduğunu düşünüyorum. Yani e, bir köpek, bir çoban köpeği beslenilecekse zaten ne için besleniliyor? E, kurt için besleniliyor. E, kurda gitmesi için, e, herhangi bir canavar için, e, yani bu sürüye zarar verebilecek bütün e, vahşi hayvanları e, illa öldürmesi için değil, gerek e, çobana bildirmesi için, gerek sürüden uzaklaştırması için e, çoban köpekleri besleniliyor. Tabii ki de çoban için en e, makul olan, e, en uygun olan köpek türü kurda giden köpek türüdür arkadaşlar. Yani zaten kurda gitmeyen e, köpeğe çoban e, yal vermek istemez. Zaten beslemez, kapıda tutmaz. Evet arkadaşlar, şöyle de bir şey var. Sonradan kurtçu olma diye bir şey var mı köpeklerde? Yani belli bir yaştan sonra. Bu belli bir yaş nedir? İşte iki yaşından sonra, üç yaşından sonra köpeğim kurtçu olur mu? Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Bu köpek zaten bir ila bir buçuk yaşında, en geç iki yaşında kurda gidip gitmeyeceğini zaten öğrenmiş olur. Yani Bozok şu anda hani iki ayını e, tamamladı ve davarda. Hani e, sürüye getiriyoruz. Neden? İşte öğrensin, kokulara hakim olsun. E, Sürü içgüdüsü olsun diye. Yani sonuçta sen bu köpeği bekçi olarak e, besleyeceksen bu köpek bekçilik de yapar. Ama ona göre yetiştirmen lazım. Sen nasıl yetiştirirsen e, öncelik tabii ki de şu anda pamukta. Yani e, aslında pamuk geziliyor mesela orada. Pamuk ne kadar aktif, ne kadar e, fazla e, canlıya giderse, yani işte domuza, kurda, neye cesareti varsa gidebilirse bozok da aynı onu taklit edecek. Yani onun peşinden gittiği sürece o da e, kurdun tehlikeli olduğunu, e, domuzun tehlikeli olduğunu mesela, ayının e, tehlikeli olduğunu, herhangi bir vahşi bir hayvanın ormanda görebileceğiniz tehlikeli olduğunu ne yapacak? Öğrenecek. Öğrendikçe de her gün hafızasına bir şeyler kaydedecek. Bu şekilde yarın büyüdüğünde, bir buçuk yaşına geldiğinde e, çok zorlanmayacak. Tabii hani yetiştirmek için az önce demiş olduğum gibi hem çobanın e, hem de sürünün başındaki diğer büyük köpeklerin e, gerçekten önemi çok büyük. Yani bir köpeğin e, gelecek hayatındaki e, karakter, karakterlik özelliklerini e, ortaya çıkarmasında en büyük pay e, önce sürüdeki büyük köpeklere, sonra çobana düşüyor. E, tabii ki de çoban da onu koruyup kollayacak. Yeri geldiğinde köpeğine destek verecek. Köpeğin gücü yetmediği zamanlarda. O şekilde e, köpek belli bir seviyeye getir-, getirilebilir. Ama tabii ki de öncelik köpeğin içinde o heves, o heyecan, o cesaret e, olacak. Yani ben sürü köpeğiyim, e, sürü köpeği olmak istiyorum e, diyebilecek. E, ya zaten arkadaşlar şöyle bir şey. Şimdi bu köpek yani içinde cesareti olmasa bile, yani bu yavrumuzun hani içinde cesareti bir çoban köpeği içgüdüsü olmasa bile ister istemez bu sürünün içinde olduğu sürece bir şeylerden hani öğrenecek. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şimdi mesela adam kurtçu köpek yetiştiriyor. Ama ee, nasıl yetiştiriyor? Ticaretini yaptığı için o köpeğe, benim anlatmak istediğim buydu daha önceki video, videolarımda. Hani işte kurt mu kangal mı mevzusu vardı. Ee, kangal severler bana tepki göstermişti. Ee, aslında ben de bir kangal severim. Yani benim amacım kangalı kötülemek değildi. Ben sadece ee, köpek ticareti yapanların E, elinden köpeklerini daha fazla paraya çıkarabilmek için e, kangalı olmadığı gibi yansı, yansıtıyorlar. Ona ben ayar oluyordum yani. Benim anlatmak istediğim buydu. Hani belki e, beynimizde kelime haznemiz düşük olduğundan yanlış şey kuruyor olabiliriz. Cümle kuruyor olabiliriz. Ee, aslında anlatmak istediğim şey, hani olmadığından fazla gibi gösteriyorlar. Bu sefer ne oluyor? Alan adamın beklentisi çok oluyor. Ama beklentiyi de köpek karşılamadığı için, yani köpekten yapamayacağı işleri e, istediğiniz için ne oluyor? Köpek fos çıkıyor. Bu sefer ne oluyor? Kangal kötü olmuş oluyor yani. Hani adam diyor ki adam bu muymuş bunların köpekleri diyor. Bu sefer ne yapıyorlar? İşte Arjantin dogu üretmeye çalışıyorlar. İşte değişik değişik av köpekleri üretmeye çalışıyorlar. Hani ortaya bir şey çıkartmaya çalışıyorlar. Adam niye? Kendini ispatlamak için. Bunların kangalı buysa diyor, benimki de bu diyor yani. Hani sizin köpeğiniz de diyor cesaretli mi diyor yani. Sen köpeğe olmadığı gibi yansıtırsan, yani kurt boğmayan köpeğe kurt boğuyor dersen, e, yarın köpek kurdu gördüğünde kuyruğunu kıstırıp kaçarsa bu sefer e, sen e, kangallı kangalın soyunu tehlikeye atmış olursun yani. Ve kangalın adını lekelemiş olursun. Aa, bu köpek kurt boğuyorsa boğuyordur. Boğmuyorsa da hani abartmanın bir anlamı yok yani. Yani demek istediğim, bir köpek sürünün içinde olduğu sürece illaki o şeyden bir şeyler kapar yani. İstediği kadar cesaret olmasın. En azından sürünün içinde gelip gider yani. Hani bir kurda karşı bir güven sağlamasa da sürünün içinde gelip gider yani. Hani işte köpek var dersin. En kötü düşük, en kötü ihtimal budur yani. Ama yine de sürü içgüdüsü ister istemez olur. Aa, sen bu köpeğe boğuşçu olarak eğitim, eğiteceksin mesela. Ne yapacaksın? Sürekli antrenman vermek zorundasın. Yani gerek zahar köpekleri, yani melez köpekleri boğdura boğdura. Tabii bunu kimse bilmiyor yani. Hani e, ki nereden biliyorsunuz, belki adam kurtçu diye sattığı köpeklere kurt boğdurmadığını, yani kurdun eğitimini vermediğini, kurt postu boğdurmadığını, o köpeği onun üzerine yetiştirmediğini. Yani ilgilenseniz arkadaşlar, hani bir şeyler çıkartabilirsiniz. Yani e, anlatmak istediğim olay bu. Ben bu köpeğe kurtçu mu yapmak istiyorum? Tabii ki de bu çok benim içinde köpeğin o cesaret biraz olması lazım. Ama sonradan da hani bir köpek şöyle e, istiyorum. Yani şöyle demek istiyorum arkadaşlar.
Az önce ne dedim? Sonradan kurtçu olmaz dedim. O köpeğin içinde cesaret olması lazım. Ama böyle eğitimler vererek o cesareti ikiye üçe katlayabiliriz yani. Anlatmak istediğim bu. Hani en azından o iş, her köpeğin içinde böyle bir kurt korkusu vardır yani ister istemez. Hani bir çekingenlik vardır. O korkuyu bir şekilde işte post boğdurarak, gerekirse yaralı kurt boğdurarak ee, ne yapıyorsun? O ces e, yendirdikten sonra köpek ne oluyor artık? Ha diyor ki ya bu, bu bana cesaret veremez. Yani şey veremez. Bana bu herhangi bir zarar veremez diyor köpek yani. Artık ikinciye, üçüncüye, dördüncüye giderken, kurda giderken zorlanmıyor yani. Hani kafasında bir soru işareti var. Ben bunu zaten e, alaşağı ederim diyor yani. Benim anlatmak istediğim olay buydu. Tabii ki de yani içinde ee, o cesaret olmak zorunda. Yani zaten bu köpeğin kurt boğabilmesi açık arkadaşlar, kurtçu ünvanını alabilmesi için ne dedik? Yani kurdu kovması değil. Kurdu boğması gerekir arkadaşlar. Yani kurdu sürüden uzaklaştırması. Bu kurdu sürüden, yani şöyle bir şey. Kurdu sürüden yüz, yüz köpek ee, hani atıyorum yüz köpeğin içinden doksan tanesi belki e, kurdu uzaklaştırabilir sürüden. Yani çünkü genelde dört beş tane köpek beslendiği için ne yapıyorlar? Birbirlerinden cesaret alarak gidiyorlar. Bir tane kurdu, iki tane kurdu kovabilirler sürüden. Çünkü kurt, e, kurdun bir hedefi vardır. Yani buradan karnını doyurmak ister. Ama köpekler sürüyü korumak ister. Yani hiçbir kurt da e, boştan yere bir köpekle münakaşaya girmek istemez yani. E, kavga yapmak istemez. Çünkü bilir yani e, kaybedeceği savaşa girmeyi çok fazla istemez. Burada sürü köpeği varsa çobanın da olduğunu bilir kurt. Ama köpekler mesela şeyi çok kestiremezler. E, kurdun onlara, kurtların onlara pusu atacağını çok kestiremezler. E, çoğu cesaretli köpek de e, kurtlar tarafından nesilleri tüketilmiştir yani cesaretli köpeklerin. Çünkü cesaretli köpek ne yapar? Gider. Yani gözü kara gider, kurdun peşine gider de gider. Kilometrelerce gider. Belki koy koy gezer, belki dağ dağ gezer. Ama ne olur? O kurt bir gün onu pusuya düşürür. O zaman köpeğinizin ya kafasını bulursunuz ya kemiklerini bulursunuz. İşte kurtlardan kaldıysa. Kurtlar köpeklerin atası olduğu için ister istemez köpeklerden daha zeki oluyorlar yani. Hani diyeceğim şu arkadaşlar. O cesaret olduğu sürece illaki bir şeyler olabilir. Ama o cesareti e, ikiye üçe katlamak da yine sizin elinizde.
Ben bu köpeğin e, evet belki bir cesaret pompalayamam. Cesaret aşısı, hani o köpeğe sonradan cesaret ekleyemem ama e, o köpeğe ne üzerine yetiştireceksem e, bir şeyler katabilirim yani. Eğitim vererekten bir şeyler katabilirim. Evet, bir köpek eğitim verilerek kurtçu yapılmaz. Ama o içindeki cesaret, kurtçuluk cesareti e, ve kurttan korku e, içgüdüsü bastırılabilir yani bir çeşit şeylerle. Ben, yani ben keza öyle düşünüyorum. Neyse. Yani bugün de böyle biraz kurtçuluktan murtçuluktan bahsedeyim dedim arkadaşlar. Ee, yarın bir gün zaten kurban pazarına gideceğiz. Ee, inşallah kurban pazarında da sizlere güzel görüntüler e, aktarabilirim. Ha, kurt konusunda da eleştirilere açığım yani herkes farklı düşünebilir. Farklı düşünenler de yorum olarak belli edebilir yani kendilerini, e, düşüncelerini. E, bu konuda saygım sonsuz yani çünkü e, karar değişebilir. Herkesin farklı düşünebilir. Her neyse, size her zaman olduğu gibi en güvenilir yeri Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.